Kuruluş Osman'ın 182. bölümü aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle seyirci karşısına çıktı. 182. bölümden sonra 183. bölüm merakla beklenmekte. Osman Bey yeni bölümde düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde dizide büyük bir savaş yaşanılacak ve o savaş sonucunda da kadrodan önemli vedalar yaşanılabilir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni düşman karakterler de dahil olacaklardır. Kadroya dahil olacak olan düşman karakterlerden dolayı çok kısa süre içinde de kadroya yeni beyliklerin dahil edilmesi gerekmektedir. Zaten şu anda Osman Bey'in cephesi düşmanlarına karşı güçsüz durumdadırlar. Bundan ötürü Osman Bey'in cephesini güçlendirmek için önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni yeni karakterler dahil olacaklardır. Çoğu kişi Turgut Bey karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Önümüzdeki bölümlerde Turgut Bey'in kadroya dahil olacağını fakat Turgut Bey karakterine önceki sezondan tanıdığımız oyuncunun hayat vereceğini düşünmemekteyiz. Yüksek ihtimalle Turgut Bey karakterine farklı bir oyuncu hayat verebilir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.